Bu topraklar kaç kez şahit oldu? Ne zaman ki hüzün mısraları sarsa semaları, o sesleri susturan minareler uzanmadı mı arzdan? Ne zaman zemheri bir kış çaldı kapıları, cemreler ellerinde, ağzı dualılar doldurmadı mı kubbe altlarını? Ne zaman karanlık bir gece düşse bu toprakların arşına, inandık ki geceyi onaran bir mimar vardı. Bizim için bu topraklar kadar bu toprağın insanları da azizdi. Ve bu aziz insanlara hizmet, bizim için ahde vefalı olma, görevini yerine getirme, emanete sahip çıkma ve Hakk'ın rızasını kazanmaktı. Mazlumlar için, kardeşlik için sınırları kaldırdık. Dünyanın hangi ülkesi olursa olsun silinecek bir gözyaşı, okşanacak bir yetim başı, susturulacak bir anne feryadı için biz orada olmalıydık ve orada olmaya çalıştık. Kuruluşumuzdan bu yana 40 yıldır ülkemizde ve dünyada iyilik adına bu tohumları ekiyoruz ve ekmeye devam edeceğiz. İnanıyoruz ki yeşeren her bir tohum ulu çınarlara dönüşecek. Güven ve desteklerinden dolayı aziz milletimize şükranlarımızı sunarız. Türkiye Diyanet Vakfı.